<clears throat> Şimdi arkadaşlar borderline tedavisi olduysanız e, geçmişinizi zaten, yani borderline'ler zeki kızlardır. Geçmişine baktığında zaten bütün hepsinin narsist e, olduğunu görecek. Yani narsistken kendisi de narsistlere bakacak. He, bu arada arkadaşlar gizli narsist marsist sevmez borderline. Antisosyale tutulur. Yani narsist evet hayran olur, çok yakışıklıdır mesela, of taş filan. Ama o narsist borderline yakasını bırakmaz arkadaşlar. Dolayısıyla sevmez yani, anladınız mı? Antisosyale tutulur. Antisosyal artık borderline'da da antisosyallik gelmiştir. Yani yirmi sekiz yaşında falan antisosyal olmaya başlar. Ve geçmişine baktığında ya da şimdiki haline baktığında, yani eğer karşındaki seni gerçekten çok yoruyorsa artık ee, nasıl desem sana, antisosyal kurallara uymaz, çocuğunu para yani eski karısı varsa parasını vermez, sorumsuzdur bilmem ne bir sürü şey. İşte bu antisosyal hukuka aykırı davranıyorsa, trafik cezası sürekli geliyorsa, gerçi narsist de batabiliyor ama yani anladınız mı? Yani hukuka aykırı olacak, sorumluluk almayacak, bunlar olacak. <clears throat> Geçmişine baktığında bir bak bakalım. Hepsi narsist mi? Bütün ilişkilerin evet narsist. Ee, zaten narsist olmayan da sen olmazsın. O yüzden geçmiş olsun. Geçmişini kesinlikle e, geçmişine geri dönmüyorsun. Narsistler tedavi olmuyor arkadaşlar. Ben açıkçası çevremde bir sürü narsist var. Kadın da dahil. Hiçbiri düzelmedi. <clears throat> Hatta bir tane kadın var, gidiyor şimdi. Ailecek gidiyorlar. Ee, mesela herkes aşağılıyor ya. Şöyle diyor. Ay diyor işte bu ne kadar gerizekalı bu kız falan diyor. Halbuki kendisinden zeki kız. Ya da işte ay benim buzdolabım var. <clears throat> Ay benim evim var. Onun yok. Kıskanıyorlar beni. Ya seni niye kıskansın millet? Bir de bakımsız olur narsist kadınlar. Bakımsızdır e, filan aşağılar. Yani kısacası şöyle gidiyor arkadaşlar. Bakın bir sene olacak. Hala daha kinci, hala daha şey. Narsistlerin düzeldiğini ben görmedim nokta. Borderline'ler arkadaşlar zaten bir tarafı borderline'ın melek, bir tarafı şeytan. Yani narsist gibi değil arkadaşlar. Onlar düzeliyor gerçekten. Hem birkaç semptom kalabilir ama genelde zaten iyidir bu kızlar. Yani bir derinin şeyine bakın, ilerlememiş haline, hastalığına. Ne kadar şen şakrak, iyi bir kız. Çünkü bu kişiler sürekli başkalarını mutlu etmeye çalışır. Annesini mutlu edemedi ya, hani onu da mutlu etmeye çalıştı ya küçükken. Aynı şekilde.
Dediğimiz gibi ilerlediğinde antisosyallik, narsistlik giriyor. Ama bunları zaten çözüyor psikolog. Çünkü bir tarafı şey ama narsistin düzeldiğini görmedim. Ne yalan söyleyeyim. Yani gerçekten o cesaret de yok. <clears throat> Mesela ben eminim ki o kadın <clears throat> gidiyor ama ben eminim ki yüzleşemiyor yani. Henüz daha yüzleşecek şeyi yok yani kendisiyle. Çünkü düşünsene acı çekecek, yıllarca gizlediği bir, bir şeyler var içinde. Sen olsan o acıyla durabilir misin? Ailem beni sevmemişle yüzleşemez. Onunla bununla hiçbir şeyle yüzleşemiyor. Yüzleşemezsen tedavi olamazsın ki. Evet, konu nereden geldi arkadaşlar? <laughs> Unuttum. Unuttum arkadaşlar. Görüşürüz. Aha. Borderline'san bir geçmişine bak derim. Narsist birini tanıyorsan, evlendiyse o kişinin narsist olduğuna bir bak derim. Hiçbir narsistin kocasına, karısına saygı duyma. Çünkü o da narsist arkadaşlar. Ne kadar başarı odaklı görünse de, ne kadar çalışıyorum, evim var, arabam var yapsa da narsist. Zaten bu kişiler genelde sevilmiyorlar arkadaşlar. Yani şöyle kadınlardan bahsediyorum özellikle. O kadınlar sevilmiyor arkadaşlar. Ee, çevresi sevmez. Açık var, narsist var, gizli narsist var. Yani normal narsist var. Mesela dışarıya da kötü olan. Onlar arkadaşlar, arkadaşlar olabilir. Okey. Ama yani pek sevildiğini görmedim. Ee, dikkatli olun. Şöyle olsa sorun yok. Hani bunlar kabul edip tedavi olsa sorun yok. Bunlar asla kabul etmiyor. Yani. <laughs>